Ilım günleri gelirdi taraçalar. Uzatırdı mevsim ölçerlerini. Tıka basa yaprak arka pencere, insan iki kişiyi sevebilir mi? Onunla aşkımız o diyorum ona. Bir kez söylenmiş ve istense de bir daha geri alınamaz, kırıcı sözler gibiydi. Tartışıp dururduk yollarda. Hızla çevirirdi başını. Çiçek aşısı gibi bakardı, seyirtir karşı kaldırıma. Öteki ise nasıl incelikli, Türkçe sığmazdı ağzına. Bir ilçeyi sever gibi yürürdü odalarda. Parmakları her yana döner, bir yetenek gibi gelişirdi. Dursuz duraksız güdülerime bir şeyler katardı düşüncemse. Birinin ısırığı badem şekeri, iç kaslarıyla uçar biri. Yüz kez yarılmıştır gömleğim, doksan dokuz kere de dikildi. Kısacası o yıllarda ben, hayatım karışık çantam gibi, iki kişiyi birden severdim. Karnemde sevinç bir aşk iki.